Evet, ilk hadis-i şerifimiz Taberani'nin Kebir'inde, Hakim'in Müstedrek'inde nakledilmiş bir hadis-i şerif. Zeyd bin Esed veya Üseyd diye de okunmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki: Ehibbe linnas ma tuhibbu li nefsike. Kendi nefsin lehine, menfaatine istediklerini insanlar içinde iste. Bu aslında bugün adına empati denilen noktada muhasebe yapmak lazım. İnsanlarla bir muamele içerisindeyiz hayatta. Bu muamelenin istikametini belirleyecek olan bu muhasebedir. Size nasıl davranılmasını istiyorsanız siz de öyle davranırsınız. Ama bu fıtri iseniz böyledir. Fıtrat zaten bozuksa, fıtrat selimliğini kaybetmişse o zaman bu insanın muhasebesinin bir anlamı olmaz. Adamın fıtratı selimse, aklı selimse böyle bir muhasebe ile insanlara nasıl davranacağı ile ilgili bir bakış olur. Ama karşıdakinin fıtratı bozuksa samimiyeti yanlış anlar. Enayilik zanneder, saflık zanneder, basitlik zanneder. Onun için sana nasıl davranılmasını istersin? Mütevazi. Ama bu aklı selim yerindeyse böyle. Aklı selim ve fıtratı selime kendini kaybetmiş ve bozulmuşsa muhatabın sizin tevazunuzu ne görür? Enayilik görür. O zaman burada bizim size nasıl davranılmasını istiyorsanız başkasına da öyle davranın meselesinde tespit noktamız ve durduğumuz yer aslında muhatabın fıtratının, aklının ifsad olup olmaması ile alakalı bir husustur. Akıl fesada uğramış veya ifsad edilmişse burada sizin mütevazi, fıtratı selime ile davranıp ona işte tevazuyla davrandınız adama. Merhametle davrandınız, vefa ile davrandınız. Ama karşı taraf bunu artık bir zayıflık, bir acziyet, bir beceriksizlik görüyorsa o zaman orada sizin daha dikkatli olmanız lazım. İhterisu anin nas bisu'iz zanni. İnsanlara hüsnü zan etmemekle, buradaki suizan o anlamda. Hüsnü zan etmemekle kendinizi koruyunuz. Herkese hüsnü zan edilmez. Hafif akıllılık olur o zaman. Yani kendini kabuk koyure veremezsin. Münafığı tanıyamazsın. Desiseyi tanıyamazsın. Tuzağı tanıyamazsın. Şeytanın vesvesesini tanıyamazsın. Şeytanlaşmış insanların insan hayatına giriş, mekaidü şeytan, medahilü şeytan dediğimiz tuzaklarını ve giriş noktalarını tespit edemezsin. Onun için selim bir fıtratın muhafazası adına dört şeye sahip olman gerekir. Bu ise ancak bir hocanın dizi dibinde terbiye görmekle olur.